Ramazan Baygara'nın adı, bir emniyet müdürlüğü operasyonu sonucunda kamuoyunun dikkatini çekti. Suç örgütü lideri olarak bilinen Baygara, kim olduğu ve geçmişi hakkında soru işaretleri uyandırıyor. Özellikle Yunanistan'da yakalanarak Türkiye'ye iadesi süreci, onun suç dünyasındaki rolünü merak konusu haline getirdi. Ramazan Baygara, Adana'da işlenen birçok cinayet, yaralama, tehdit ve yağma gibi suçlara karışmış, Baygalar olarak bilinen suç örgütünün başı olarak tanınmıştır. Kaçak durumdayken Yunanistan'da Interpol tarafından yakalanan Baygara'nın, suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçundan kırmızı bültenle arandığı ve bu yüzden uluslararası bir operasyonla tutuklandığı belirtildi. Adana Valiliği tarafından yapılan açıklamada, Baygara'nın yakalanmasıyla ilgili detaylar paylaşıldı. Interpol birimlerince gerçekleştirilen operasyonla suç örgütü liderinin Türkiye'ye iade edilme sürecinin başladığı bildirildi. Valilik, suç ve suçlularla mücadeleye kararlılıkla devam edileceğini ve bölgenin hatta ülkenin huzurunu bozacak her türlü yapılanmaya izin verilmeyeceğini vurguladı. Bu açıklama, Baygara'nın yakalanmasının bölgesel ve ulusal güvenlik için önemli bir adım olduğunu gösteriyor. Adana merkezli ünlü suç örgütü Baygaraların en son lideri olarak Ramazan Baygara'nın adı anılıyor. Örgüt bir zamanlar Bedirhan Baygara tarafından yönetiliyordu. otuzlu yaşlarında olan Ramazan Baygara, Cenk Çelik cinayetiyle gündeme geldi. Bu cinayet, çetenin adının geniş çevrelerce duyulmasına neden oldu. Ünlü suçlu Sedat Peker'in yayınladığı videolar, bu cinayetin ardındaki sır perdesini aralamaya yardımcı oldu. Peker videolarında Cenk Çelik'in Ümraniye'de öldürülmesi olayında Baygaraları işaret etti. Cinayetle ilgili detaylı soruşturmalar sonucu Adana'da düzenlenen geniş çaplı bir operasyon gerçekleştirildi. Bu operasyonda yirmi kişi gözaltına alındı ve yapılan aramalarda beş ruhsatsız tabanca, çeşitli çaplarda iki yüz seksen sekiz mermi, dört bin üç yüz altmış altı gram kokain, yedi yüz yetmiş gram esrar, likit esrar, on bin altı yüz yirmi dolar ve kırk iki bin sekiz yüz yetmiş Türk lirası ele geçirildi. Gözaltına alınanlardan on beşi ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bedirhan Baygara, Adana'nın gayri resmi yetkilileri arasında saygı gören ve yıllardır etkinlik gösteren Baygaralar suç örgütünün lideriydi. iki bin yirmi yılının on yedi Ocak günü, Adana'da bir kafede kız arkadaşıyla vakit geçirirken uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Bu saldırı, onun kendi akrabaları olan Çoğaçlar grubu tarafından düzenlenen bir suikast olarak biliniyor. Peki Bedirhan Baygara'nın ölümüne ne sebep oldu? Bugün bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Olaydan birkaç gün önce Adana'nın Seyhan ilçesinde Deveciler olarak bilinen bir başka suç örgütü tarafından işletilen Gümüş Kupa Ocakbaşı isimli lokantada bir çatışma yaşandı. Bu olay Bedirhan Baygara'nın Deveciler grubu ile ciddi anlamda ters düşmesine neden oldu. Ölümünden kısa bir süre önce Instagram üzerinden yaptığı canlı yayında elindeki el bombasıyla devecilere saldıracağını ve onların beklemesi gerektiğini açıkça tehdit ettiği biliniyordu. on yedi Ocak'ta Seyhan ilçesinin Pınar Mahallesi'nde bulunan bir kafede otururken, Yusuf Çuhaç adlı saldırgan kafeye girip Baygara'ya tabancayla ateş açtı. Baygara ağır yaralandı ve olay yerinden kaçan saldırganın ardından olaya tanık olan bir hemşire müdahalede bulundu. Yaralı özel bir hastaneye kaldırılsa da yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve cenazesi otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Polis olay sonrası katil zanlısının terk ettiği otomobili mahalledeki ara sokaklarda buldu. Güvenlik kameralarının incelemesi sonucu Baygara'nın yanına yaklaşan otuz yaşlarında bir saldırganın beş el ateş ettikten sonra kaçışı kaydedildi. Bu cinayet muhtemelen alacak verecek meselesi yüzünden işlenmiş olabilir. Bu olayın ardından suç örgütünün başına Bedirhan Baygara'nın kardeşi Seyfettin Baygara geçtiği belirlendi. Bu trajik olay Adana'daki suç dinamiklerini ve örgüt içi iktidar mücadelelerini gözler önüne serdi, bölgedeki güvenlik güçleri için yeni bir mücadele başlatmış oldu. Adana'nın Çukurova ilçesindeki lüks bir villa, kısa süre önce polis ekiplerinin dikkat çekici bir operasyonuna sahne oldu. Adana İl Emniyet Müdürlüğü'nün Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi, K O M, Baygaralar Suç Örgütü'ne yönelik geniş çaplı bir operasyon düzenledi. Operasyon, örgütün lideri Ramazan Baygara'nın yönetimindeki grubun kritik faaliyetlerine yönelik yapılan titiz bir istihbarat çalışmasının ardından gerçekleştirildi. Polis ekipleri, örgütün eylemlerini planladığı iddia edilen Kemal T. ve örgüt üyeleri Çetin Ç. Ali B. ile Hikmet B'nin saklandıkları villayı tespit etti. Harekete geçen ekipler, şafak vakti düzenledikleri operasyonla söz konusu şüphelileri kıskıvrak yakaladı. Operasyon sırasında yapılan aramalarda iki ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Bu tabancalar daha detaylı incelemeler için Adana Bölge Kriminal Polis Laboratuvarına gönderildi. Bu başarılı operasyon, Baygaralar olarak bilinen suç örgütünün faaliyetlerine büyük bir darbe vurdu. Adana polisi, suç ve suçlularla mücadelesini sürdürürken, bu tür operasyonlarla halkın huzur ve güvenliğini sağlama konusundaki kararlılığını bir kez daha göstermiş oldu. Adana'da gerçekleştirilen yüksek profil suç örgütü operasyonunun ardından, emniyetteki işlemleri tamamlanan şüphelilerden ikisi adliyeye sevk edildi. İlgili mahkemede görülen duruşma sonucunda şüphelilerden Kemal T. ile Çetin Ç. tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ancak sürpriz bir gelişmeyle diğer iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bu karar, adli sürecin karmaşıklığını ve olayın yankılarını gözler önüne seriyor. Serbest bırakılan şüpheliler, belirlenen adli kontrol koşulları çerçevesinde özgürlüklerine kavuşurken, olayın diğer yönleri ve şüphelilerin geleceği konusunda soru işaretleri devam ediyor. Bu gelişme, suçla mücadelede adli süreçlerin ne kadar önemli ve dikkatle yürütülmesi gerektiğini bir kez daha vurgulamakta. Adana'da faaliyet gösteren Baygaralar adlı organize suç örgütünün dehşet verici suç karnesi ortaya çıktı. Örgüt, şehir genelinde yedi cinayet işlemek, on üç kişiyi silahlı saldırılarla yaralamak, alacak verecek meselelerinde kendi kurdukları sözde mahkemeler üzerinden kararlar alarak maddi menfaat sağlamak gibi ağır suçlarla anılmakta. Ayrıca korku salmak, haraç toplamak amacıyla çok sayıda iş yerini kurşunlama, İş insanlarına ait iş yerlerine zorla el koyma ve uyuşturucu ticareti ile dolandırıcılık faaliyetleriyle de biliniyorlar. Bu suç örgütüne yönelik zaman zaman düzenlenen operasyonlar neticesinde toplamda yetmiş sekiz zanlı tutuklandı. Bu operasyonlar şehrin suça bulaşmış bu karanlık yüzünü gün yüzüne çıkarırken, emniyet güçlerinin kararlı mücadelesini de gözler önüne serdi. Baygaraların faaliyetleri, Adana'da hukuk ve düzenin sağlanması için süregelen çabaların ne kadar hayati olduğunu bir kez daha kanıtladı. Adana'nın karanlık sokaklarında hüküm süren Baygaralar grubu, son lideri Ramazan Baygara ile bir kez daha gündeme oturdu. Grup, daha önce Bedirhan Baygara gibi karanlık figürler tarafından idare edilmişti. Ramazan Baygara, henüz otuzlu yaşlarında olmasına rağmen, Cenk Çelik cinayetiyle suç dünyasında adını duyurdu ve bu olay çetenin adının daha geniş kitlelerce bilinir hale gelmesine neden oldu.